Şimdi şöyle söyleyeyim. E, ilk pozisyon çok net offside gibi göründü bize de. E, dışarıdan baktığımızda dışarıdan gelen tepkilerle çok net offside diye. Çizgiyi onlar çekiyorlar, biz çekmiyoruz. E, o yüzden e, bir şey diyemeyeceğim. E, bir de Jota'nın pozisyonu için şunu söyleyeyim. Yani bu e, hakem arkadaşlar neye göre varlar, neye göre yoklar mesela. O bölümü de konuşmak lazım. Maalesef şu anda Türk futbolunun içinde bulunduğu durum çok da sağlıklı değil. Çok sağlıksız bir ortam var. Yapılan işler hiç sağlıklı değil. Kime ve neye göre pozisyonlar veriliyor veya verilmiyor. VAR'dakiler neye bakıyorlar, neye bakmıyorlar. Geçen Samsun maçında biz hakeme sorduk maçtan sonra pozisyonu. O dedi ki kuraldan dolayı e, pozisyon penaltı değil dedi ilk, ilk yarıdaki VAR pozisyonunda. Biz dedik ki VAR'da oturan üç tane arkadaş bu kuralları bilmiyorlar mı? Yani sen mi biliyorsun bu kuralları? Onlar bilmiyorlardı mı seni çağırıyorlar? O yüzden VAR, e, şöyle söyleyeyim, ben kendi düşüncemi söyleyeyim VAR sistemiyle ilgili. VAR sistemi futbolun bütün doğallığını ortadan kaldırmıştır. Çünkü VAR sisteminde oturan arkadaşlar, e, bunu genel söylüyorum, yanlış anlamasın kimse. VAR'da oturan hakem arkadaşlar istediği takıma maçı kazandırırlar, istediği takıma da maçı kaybettirirler. Bu çok net. O yüzden futbolun doğallığı kaybolmuştur VAR sistemiyle. Zaten yapılan hatalar çok nettir. Yani sana göresi bana göresi olmayan pozisyonlardır bunlar. Jota'nın pozisyonu <clears throat> yani bir izleyin bakalım, penaltı mı değil mi, VAR çağırır mı çağırmaz mı? Oyuncunun topla mopla hiçbir alakası yok. Direkt bizim oyuncuya bodozlama giriyor. Ne VAR çağırıyor, oyuncu sakatlanıyor. Belki bir ay olmayacak, belki iki ay olmayacak, bilmiyoruz. Maalesef dediğim gibi kime var kime yok diyelim. İyi akşamlar.